2021-2022 öğretim döneminde 8. sınıf 1. dönem 1. yazılı örneği çözüyoruz. İlk önce birinci sorumuza bakıyoruz. Aşağıdaki işlemlerden hangisinin sonucu 2 üssü 30'dur diyor. 2 üssü 30 dediğine göre yapmamız gereken şudur. Yukarıda aşağıdakileri tek tek kontrol edeceğiz. Şöyle silelim. Bakalım arkadaşınız Denizli demiş, doğru mu? 2 üssü eksi 12 diyor. 2 üssü eksi 18 diyor. Bunu topladığınız zaman ne yapar? 2 üssü eksi 30 olur. Değil. 2 üssü 40 diyor. 2 üssü eksi 10 diyor. Bunu topladığınız zaman da burası 2 üssü 40. Aşağıdaki yukarıya işaretinin tersiyle gelir. Yani burası 2 üssü eksi 10 sa yukarı giderken artı 10 olur. Yani pay ile payda yer değiştirirken işaretlerinin değişmesi lazım. Bu da öyleyse 2 üssü 10 olacağından buranın cevabı 2 üssü 50'dir. Cevap değil. Diğerine geldik arkadaşlar. Tabanları aynı olan çarpan durumundaki üslü sayılarda üstleri toplarsınız. 2 üssü eksi 38 artı 8. Ardacan bu konuyu bilirsin. Büyük olan sayı eksi olduğu için sonuç eksidir. Çünkü tam sayılarla toplama yapıyoruz. Böylece tam sayılarla toplama yaparken işaretleri yer değiştirdiğinde, bakın arkadaşlar, eğer işaretleri farklı ise işlem toplamaysa çıkartma işlemi yapıyoruz. 7. sınıf 1. dönem tam sayılarla işlemler konusundan gelen bir örneğimiz bu. Yani siz 8. sınıfta 6. sınıfın görmüş olduğunuz üslü sayılar konusunu görüyorsunuz. Ama aynı zamanda bunun içinde 7. sınıf konusu da var arkadaşlar. Yani tam sayılarla toplama işlemi var. Konunun içinde konu oluyor arkadaşlar. Yani biz 8. sınıf konusu çözüyoruz dediğinizde aslında bilimsel bir çalışma yapmıyoruz. 5, 6, 7'de ne gördüyseniz onların hepsini bir arada görüyorsunuz. Tek eklenen köklü sayılar arkadaşlar. Başka bir konu eklenmedi aslında. Veri analizini dahi siz 5. sınıfta gördünüz. Evet. Şimdi devam ediyoruz. Eksi 38'den küçük olduğu için artı 8 çıkar. Çünkü niye? İşlemin tersi yapılıyor. İşaretler farklı ve cevap eksi 30 olur. Diğerine geldik. Burada 3 üssü eksi 18 var. Aşağıda ise 3 üssü eksi 48 var. Aşağıdakini yukarı alırsam üssü negatifken pozitif olur. Yani yukarı geldiği için 2 üssü 48 olur. 2 üssü 48 olacağına göre 2 üssü 48, diğerinin işareti de eksiydi. Eksi 18 birbirinden çıkar. Çünkü tabanları aynı olduğu için ortak yazabiliyorsunuz. Yukarı gelirken çarpan konumunda gelir.
Aynı şuradaki gibi çarpan durumuna geçiyorlar arkadaşlar. 48'den 18'i çıkarttığınızda 2 üssü 30 kalır ve cevabımız Denizli arkadaşlar. Doğru buldu arkadaşınız. Şimdi şuraya gelelim. Bakın 4 artı 4 artı 4. Eğer aralarında çarpan olsaydı biz bunları 4 üssü 4 diye yazardık. Ama aralarında toplama olduğuna göre yapmamız gereken şudur arkadaşlar. 10 dakika içerisinde konuyu bitirmem gerekiyor. Kalan soruları bitirenler çözsün arkadaşlar. Cevap şıkkı neyse üzerine işaretleyin. 17, 18, 19 için üzerine işaretleyin. Kim çözmek istiyorsa üzerine işaretleyebilir. Şimdi devam ediyorum arkadaşlar ikinci soruya. Hepsi 4 ortak olduğuna göre 4 tane olduğundan ne dersiniz? 4 değil mi arkadaşlar? Ya da toplarsınız 4, 8, 12 ve 16 değil mi? 4 tane 4'ün toplamı 16'dır. 4 çarpı 1 artı 1 artı 1 artı 1. Bu da nedir? 4 çarpı 4'tür. Yani 16'dır. Yukarı aşağıdaki nedir arkadaşlar? <clears throat> Bakın biri 4 çarpı 4 çarpı iken bunu daha iyi anlamanız için diyorum. Aşağıdaki ise 4 çarpı 4 çarpı 4'tür. Buradan iki tanesi giderse 4 kere 4 16, cevabımız 1 bölü 16'dır. Kolay bir soru. Geldik buraya. Biz bunu açtığımız zaman her ikisini de açalım. 3'ün karesi arkadaşlar dışında da 10 olduğu için 3 üssü 20 oldu. Diğeri ne arkadaşlar? 3'ün küpü ve 15 ile çarpılıyor. O da 3 üssü 45 oluyor. 45 yukarı ne olarak gider? Eksi olarak gider. Yani 3 üssü 20 çarpı 3 üssü eksi 45. Büyük olan 45 olduğuna göre 45'ten 20'yi çıkarttınız. Cevap 3 üssü eksi 25 olur değil mi arkadaşlar? Ceyhan. Evet, dördüncü soruya geldik. Burada ne var? 5 üssü 12 var. 2 üssü 10 ve 24 var. 24'ün hemen algoritmasını alın arkadaşlar. Asal çarpan algoritmasını. 2'ye bölünür 12. 2'ye bölünür 6. 2'ye bölünür 3 ve 3. Yani 2'nin küpü çarpı 3. Değil mi arkadaşlar? Şurası. 2'nin küpü çarpı 3. Şuraya geldik. 5 üssü. Bakın burada bir de bir 2 üzeri 10 daha var. Ne yaptı? 2 üssü 13 yaptı. Çarpı 3 çarpı 5 üssü 12. Her ikisini de 5 üssü 12 ve 2 üssü 12 olarak ortak paranteze alırsak, yani şurada arkadaşınızın yapmış olduğu gibi şu ikisini aldı arkadaşlar.
Geriye ne kalır? 6 kalır değil mi? Yani cevabımız, biz bunları ortak paranteze alırsak 2 çarpı 5, üstler ortak olduğu için üssü 12 dedik. Ve cevabımız 6 çarpı 10 üssü 12 olur. 12 basamak, burada 0 var. Bir basamak da burada 6 olduğu için cevabımız 6 basamaklıdır. Hızla ilerliyorum. Ders kapanınca hemen giriş yapın arkadaşlar. Burada görselin aşağıdakilerden gösterimi hangisi olabilir? Bilimsel gösterim derse sayımız 1 ile 10 arasında, ya yani 1'den 10'a 9'a kadar olmalı. 0 ile 10 arasında olmalı arkadaşlar. Şimdi bilimsel gösterimini dediği için bizim yapmamız gereken nedir? Şu 125'i bunu eleriz. Neden eledik? Çünkü bilimsel gösterim çift basamaklı olmaz, tek basamaklı olur. 0 ile 10 arasında, yani 1'den 9'a kadar olan sadece C ve 125 var. Buradan sayarız. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. O yüzden 1 virgül ne dememiz lazım arkadaşlar? 1,25 çarpı 10 üzeri 6 deriz. Eğer bu ondalıklı bir sayı olsaydı, yani şu an gördüğünüz milyonlu bir sayı. 10 üzeri, eğer şurada bir onda olsaydı o zaman cevap bu olurdu. Fakat şu an cevabımız nedir? 1,25. Lütfen böyle sorularda bilimsel gösterimi hemen daire içine alın. Çünkü şaşırırsınız. Yoksa diğerlerinde de doğruluk var. Bu da doğru ama bilimsel gösterim değil. 27 çarpı 10 üzeri 6. 3'te 1'i nedir? 3'te 1'i demek bir sayının 3'e bölümüdür. 3'ün küpü çarpı 6 diyoruz arkadaşlar. Bölü 3 diyoruz. Çünkü 3'te 1'i. 4'te 1'i dese bölü 4 derdik. Yarısı dese bölü 2 derdik. Şimdi 3'ün küpü çarpı 6 ne yapar? 3 üssü 18 yapar değil mi? 1 bölü 3. Biz buradan da ne yapıyoruz? Yukarıdaki 3 üssü 1 ya. Yukarı gelirse ne olur? 3 üssü 18 eksi 1 olur. Buradan da cevap 3 üssü 17'dir arkadaşlar. Geldik buraya. Şurada eksi 2 olduğuna göre sayılar yer değiştirecek. Ve parantezin dışında olduğu için bu artık pozitif olacak. Yani artı 3 bölü 2'nin karesi olacak. Bu da nedir? 9 bölü 4'tür. 5'in küpü işleminin sonucu nedir? İkisini çarpıyorsunuz. 5 üssü 6 yapar. Geldik buraya Ardacan'ın sorusuna. Bu nedir arkadaşlar? 2'nin karesi değil mi? Üstünü çizdim. Üstü sayıyı göremiyorum. Bir saniye. Burası 2'nin karesinin 9. kuvveti. Yani ne olur? 2 üssü 18. A. B'ye bakıyorum. 2'nin küpünün 15. kuvveti. Bunu çarptığınız zaman ne olur? 2 üssü 45 olur arkadaşlar. Geldik buna. 2'nin 4. kuvveti. 2 üssü 4 mü arkadaşlar?
Normalde 4'ün karesi aynı zamanda değil mi? Ama bize 2 lazım. 2 üssü 4. Bu da ne yapar? 4 ile çarpılır. 2 üssü 16 olur arkadaşlar. Evet, şimdi artık bunları büyükten küçüğe sıralarken üssü büyük olan en büyük, üssü küçük olan en küçük. Yani ne diyeceğiz arkadaşlar? C değil mi? C nedir arkadaşlar? 2 üssü 16. Evet. Hangi seçenekte küçükten büyüğe doğru doğru verilmiştir diyor. Şuraya bakalım. Burası neydi? 4'ün karesi. Aynı zamanda nedir? 2'nin 4. kuvveti. 4 kere 4 16. Buraya geldik. 18. Buraya geldik. 2 üssü 3. 3 kere 5 15. Pardon şurası. Şurayı yanlış dedim. 2'nin küpü çarpı 5'miş bu arkadaşlar. 15 değil. Buradan da ne olur? 2 üssü 2'nin küpü ya bu. 3 kere 5 15. Yani burası 3 üssü 15. 3 üssü 15 küçüktür. Neyden arkadaşlar? Yani şurası küçüktür. 3 üssü 16'dan C'den. B küçüktür C'den. C de küçüktür arkadaşlar. Neyden? 2 üssü 18'den yani A'dan. Evet, şunu çarptıktan sonra bir daha çarpmışım o yüzden. Normalde bu 3 üssü 15 arkadaşlar. 2 üssü 15 arkadaşlar o yüzden. Devam ediyoruz. Biraz soruları da temizlemem lazım. Evet, şöyle gelelim. Eşit aşağıdakilerden hangisidir? Eşitini bulmak için bunu içeri alırsınız. İçeri alırsanız 4'ün karesi 16'dır. 16'yı 5'te çarparsanız 5 kere 6 30. 5 kere 1 4. Böylece kök 80 olur. 51 sayısı aşağıdakilerden hangisine yakındır? 51 nedir arkadaşlar? Kök 49'a yakındır. Bu yüzden 49 dersiniz. Eğer 60 kök 60 deseydi o zaman arkadaşlar kök 64'e yakın. 64 nedir? 8 kere 8 64, bunu seçerdiniz. Ama cevabımız Bursa. Evet, 2 dakikada kalanı yetiştirmeye çalışıyorum. Kök 1, kök 2, kök 3, kök 4, kök 9. İşleminin sonucu nedir? Evet, bundan sonrasını anlatalım arkadaşlar. Evet, işleminin sonucu nedir? 14. sorunun sahibi. Evet arkadaşlar.
Hocam yani burada kökleri toplayacağız ama gitti.
Evet. Ne yapıyoruz burada? İşleminin sonucu nedir? Ne yapmamız lazım?
Hocam, Yani kök 4 2 olarak çıkıyor.
Arkadaşlar
Kök 9 da 3 olarak çıkıyor.
kök 9 3 olarak çıkıyor.
Eksi.
2 3 daha ne yapar?
Ama eksi 3.
Bak bu 2 3 pardon 3'ten 2 çıktı 1 kalır değil mi burada?
Eksi 1.
Evet burası nedir? Evet 3'ten 2 çıktı eksi 1 kalır. Bunu biliyoruz. Evet. Ne yapıyoruz diyelim. Evet çöz bakalım Elif. Bundan sonrakileri siz çözeceksiniz arkadaşlar. Evet. Evet. Elif A'yı nasıl buldun anlat bakalım. Elif son dakika. Evet soruları kim çözecek? Kalanları çözün bakalım arkadaşlar.
Hocam ben 16'yı çözdüm.
Çöz bakalım. Evet doğru. Kök 1 1 olarak çıkar. Kök 2 2, kök 3 3. Diğerleri ne olur? Eksi 1 ile artı 1 birbirini götürür. Evet. Buradan da ne yaparız? Eksi 1 ile artı 1, 1, eksi 1. Evet. Burada ne oldu? Bir eksi 1 var. Bir de artı 1 var değil mi? Şu eksi. Pardon.